Sizi bu kadar erken beklemiyordum.
Trafik yoktu. Biz de çabuk geldik. Girebilir miyiz?
Buyurun.
Funda Hanım, Bora ile ilişkinizi biliyoruz. Bize neden daha önce söylemediniz?
Yani bilmiyorum, önemli olduğunu düşünmedim. Önemsiz bir ilişkiydi ve geçmişte kaldı. Hepsi bu.
Ama daha yeni beraber olmuşsunuz.
Ee, geçenlerde beni aramıştı. Canı biraz sıkkındı. Ben de istemediğim halde ısrarlarına dayanamayıp evine gittim. Yani biraz dertleştik, hepsi bu.
Yatak odasında mı dertleştiniz?
Ee, daha sonra bakarım, önemli değil.
Rica ederim. Lütfen açın. Belki önemlidir.
Efendim. Şu an bir görüşmedeyim, sonra konuşsak olur mu? Anlıyorum e, ama not alamıyorum. Gerçekten sonra konuşalım mı? Bir saniye. Evet. Anladım, tamam. Yarın ikide. Görüşürüz. Teşekkür ederim.
Sizi daha fazla rahatsız etmeyelim. Bizden habersiz lütfen bir yerlere gitmeyin.
Tabii ki Orhan Bey.
Başkomiserim, bu kadında bir şeyler var. Sürekli kıvırıyor. Gözaltına alsak mı acaba?
Gözaltına alırsak belki çok önemli bir şey kaçıracağız. Yarın ikide belli ki bir şeyler olacak. Telefon gelince nasıl huzursuz olduğunu görmedin mi? Bence peşine birini takalım ve yarını bekleyelim. Ama önce ne yazdığını görmek ister misin?
Anlayamadım.
Şu torpidoda bir kalem var. Ver bakayım bana onu.
Buyurun.
P L T dördüncü kat. otuz dört Z altmış üç altmış dört. Bu bir plaka. Peki P L T neresi?
Ya bu Platinyum olmasın. Bakırköy'de yeni açılan bir alışveriş merkezi. Yani nedense herkes ona P L T diyor.
Alışveriş merkezinin otoparkı olabilir. Yarın ikide oraya ekipleri istiyorum. Belki suçüstü yaparız.
Fulaj izi, kaleme uygulanan baskı sırasında alt suret belgelere çıkan izdir. Fulaj izinin derinliği, kaleme uygulanan baskının şiddetine, zeminin sertliğine, kağıdın nem oranına ve kalınlığına bağlı olarak değişir. Başkomiser Orhan bir not alındığında alttaki sayfalara fulaj izinin çıkacağını biliyordu. Nitekim çıktı da. Önemli olan onu görünürleştirmekti. Yumuşak bir kalemle üzerini taradı. Yandan aydınlatarak da görünür hale getirebilirdi. Ancak ideali sadece bu amaçla imal edilmiş olan elektrostatik inceleme gereci kullanmaktır.
Selim? Başkomiserim? Funda'nın evinden aldığımız jilet ve atlet Sibel'in kocası Taner'e ait.
Vay be, biz Bora'dan şüphelenirken Taner çıktı.
Üstelik bu kan lekesi kırk sekiz saat içinde oluşmuş.
Bu da şu anlama geliyor. Karısının öldürüldüğü sırada Taner yurt dışında değildi.
Hemen gidip alalım Taner'i. Bu arada pasaport kayıtları niye hala yok? Onları da hemen görmek istiyorum. Hadi.
Tamam.
Tıraş makinesinin üzerindeki kırmızı leke kandı. İnsan kanıydı ve D N A analizi yapıldı. Taner Levent'e ait olduğu ortaya çıktı. Taner'in Funda'nın evinde tıraş olduğu, yanağını kestiği açıktı. Ama ne zaman? Son elli yıldır akan kanın ne zaman aktığına dair araştırmalar hızla sürüyor. Bu amaçla pek çok sayıda yöntem geliştiriliyor.
Bunlardan bir tanesi al yuvar çeperlerinin elastikiyetini ölçen atomik güç mikroskopisi. Bir diğeri R N A molekülünün iki farklı şekli, ribozomal R N A ve haberci R N A'nın yıkım hızları belirleniyor. İşte bu yöntemle aslında Taner'in iddia ettiği tarihlerde yurt dışında olmadığı ve Funda'nın evinde bulunduğu kanıtlanmış oldu. Böylelikle Taner'in yalan söylediği anlaşıldı.